Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll is Happening Obby oynuyoruz. Mesela hani şu bazı kaybolan bloklar var ya, işte bazı YouTuber'lar onu çekiyor, onu oynuyoruz. Adamlar oradan çıkıyor. Onlar usta gördüğün gibi olabilir ama noob'lar. Herkes orayı kullandığı için başkaları da görmüşler. Oy çok kolay. O troll yerine geliyoruz arkadaşlar. Hemen benim olduğum yerin hemen üstü. Yine mi düştüm? Arkadaşlar bir dakika, oraya tekrardan bir çıkayım. Ya hile kullandığımın farkındayım. Oraya çıkmak için yaptım. Arkadaşlar bakın şura. Mal mal. Mal yemin ediyorum he. Arkadaşlar ben de kayıtı durduracağım. Arkadaşlar kayıtı yeniden başlattım. Kusuruma bakmayın. Oraya tekrardan hızlıca yetişmek için burayı kullandım. Tekrar oraya gideceğim aga. Ben bir türlü öyle yerlere çıkamıyorum. Hemen bu yere sonra. Vay vay vay. Aga varmış burada. Artık öğrendim onları. Çok zormuş. Çok zormuş.
Ay ben böyle şeyin. Sessiz. Sessiz. Arkadaşlar, ablam odaya girdi de sorun olmaz değil mi? Azıcık sinir ediyor beni. Tekrardan. Tekrardan. Arkadaşlar, oraya geçmesi cidden çok zor. Arkadaşlar, şuraya geçmesi imkansız. Size söylüyorum, şuraya geçmesi imkansız. Oh be. Ah! Hay be böyle şansın. Aga, ne yapacağımı buldum. Aga bak, şurayı yok ediyorum. Şöyle gidiyorum. Oradan atlıyoruz. Aklıma geldi de yapmadım. Aga, bana şans dileyin. Herkes bu hileyi bilir. Hayır. Belki şudur. İkinci. Orada düşersem 2 saatte zor tırmanırım. <laughs> Son yerde. Arkadaşlar, böyle şeylerden nefret ediyorum. Bu bittikten sonra ikincisine de gideceğiz. Bitti. Ama birincisine gideceğiz işte. Troll is a pinning tower. Yanlış okumuşum arkadaşlar. Burası da iyi. Ne?
Arkadaşlar mesela burada bir yerde yanarım. Baksanıza şunlara. Manyaklığa. Bir tane emot vardı. İnşallah onunla arkaya geçiyordu. Evet. Kolaydı. Ulan o cool kid değil mi bizim? Hay ben böyle kişilerin arasını. Bir dakika, kayıtı durduracağım. Arkadaşlar, o hileyi kullanacağız. Şimdi delirttiler aga boynu. Boy beni delirtti. Kolaydı. Başta çıkacağım çünkü uçma hilemi yanlışlıkla sildim. Bir daha bulamıyorum. Tek atıyormuş. Şaka yapmıştım arkadaşlar. Bilerek kullanmak istemedim. Beni beklerler şerro yeri. Arkadaşlar, siz sakınlıkla şerefsiz demeyin. Çok kötü bir kelime. Arkadaşlar, bir dakika, kayıtı durduruyor. Arkadaşlar, geri geldik. Küçük bir korkunç aksaklık yaşandı. Demek o sen benim tekrardan yapmamı istiyorsun he? Kabul lan. Easy. Gram zorlanmadım. Nasıl geçeceğim? Oh!
Yine mi? Yeter, yeter. Ebemi bittiler. Uçmaz. Oyun sen beni gittikçe delirtiyorsun. Tekrardan yeniden deneyeyim dedim. Bu oyun yüzünden yapamıyorum aga. Neredeyse imkansız. Orada da değildim. Şu bu. Oh be. Sonunda. Oh be. Siliniyor muydu? Oyun sen beni delirteceksin mi? Chill guy. Böyle taktik var. Gram zorlanmadım diyecektim de yürüyeceğimi sandım. Çince'yi anlayamıyorum. Atlarım. Aga siz beni kör mü zannettiniz? Siz benim şaşma olduğumu zannettiniz. <laughs> Bütün haritayı mı siliyordum? Ne? Tek kişilik koltuğum. Kolaydı. Şimdi birisi de varmış oyunun. Kalbim çok kötü acıyor arkadaşlar. Kalbim çok kötü acıyor. Slap Tokat Kulesi. Severiz. Tokat Kulesi'ni severiz.
Elimizde tokat var. Eli var. Arkadaşlar, bir dakikanızı rica edeceğim. Arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Uçmayı açtım. Oraya. Yeter yeter. Bari şuraya çıkayım. Sorry, sorry. Tekrardan yapacağım.